Trabzon Tunalar Alfa Romeo yetkili servisten herkese merhabalar. Ben servis danışmanı Zeynep. Mevsim geçişi yaşadığımız bu günlerde klima sistemi temizliği ile ilgili bilgiler vereceğim. Klima sisteminde ve evaporatör üzerinde nem ve kirden dolayı bakteri ve küf oluşmaktadır. Bu oluşum mikroorganizmalara, kötü kokuya ve alerjik madde reaksiyonuna sebep olmaktadır. Oluşumu ve kirliliği önlemek amacıyla klima sistemine doğru işlem yapmak gerekmektedir. Klima tam temizleyici 1 litre hacminde olup klima sistemi üzerinden doğrudan uygulanabilir bir üründür. İçerisinde alerjik madde ve boya içermez. Uygulama esnasında klima tabancası kullanılmaktadır. Uygulama tabancası sonda, hazne ve tetik mekanizmasından oluşan 3 parçadır. Ürün öncelikli olarak hazneye doldurulur. Klima sistem tabancası üzerindeki hava giriş bağlantısı yapılır. Metal sonda üzerinden genellikle araçlarda polen filtresi yuvası üzerinden oluşan klima sistemine püskürtme yapılır. Püskürtme esnasında klima sistemi kanatçıklarındaki kirlilikler dışarıya doğru akar. Uygulama esnasında aracın alt klima tahliyesi açık olup olmadığı kontrol edilir. Uygulama işlemindeki ürün bitene kadar devam edilir. İşlem akabinde sökülen parçalar yerine takılmalıdır. Araç ve klima çalıştırılır. Klima sıcaklığı yaklaşık 20 santigrat derecede ve yüksek fan seviyesinde ayarlanmalıdır. Kapı ve camlar açık olacak şekilde en az 20 dakika boyunca havalandırma işlemi tamamlanmalıdır. İşlem sonrasında klima tabancasının haznesi temizlenerek uygulanmalıdır. Klima sistem temizleyicisi özellikle mevsim geçişlerinde yılda en az 2 kez uygulanması tavsiye edilmektedir. Daha fazla bilgi ve randevu için sizleri Tunalar Alfa Romeo yetkili servislerimize bekliyoruz. Tunalar olarak güvenli sürüşler dileriz. Hoşça kalın.